Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle selamun aleyküm. Sizinle kıyamet konusu üzere yazdığım kısa bir yazımı paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olur hepimiz için. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet günü mutlaka görülecek. Bunda asla şüphe yok. O gün mezarlarımızdan hızlı hızlı çıkıp etrafa bakacağız. Sadece tek bir çığlık duyduğumuzda hemen dirileceğiz. Öyle bir çığlık ki görülmemiş bir şeye çağırıyor. O anda kemikler birden etle ve canla birleşecek ve Rabbimize götürüleceğiz. O gün yürekler gırtlaklara gelip saygıdan başımızı kaldıramayacağız. Biri sağımızda, yani şahit melek, sevapları yazan, hep yanımızda olan. Diğeri hızla Rabbin huzuruna götüren, mahşer yerine haykırıp süren sürücü, muhafız melek. O gün bütün yaptıklarımızı karşımızda bulacağız. Küçük, büyük, her şey satır satır yazılmış şekilde bir kitapla karşılaşacağız. Rabbimiz bu dünyadayken kıyamet günü için hazırlık yapıp cennetlik işler yapmayı nasip etsin. O günün dehşetinden bizleri muhafaza etsin. O gün dağlar atılmış renkli yünler ve yahut şeffaf akıp giden kum yığınları gibi görünür. Birinci zelzeleyi, ikinci zelzelenin izlediği o gün, her şeyin apaçık ortaya konduğu, gizli saklı hiçbir şeyin kalmadığı o gün, o günün dehşetinden tek ve kahhar olan Allah tüm inananları korusun. O hak olan gündür. O son gün, ebedi hayatın başladığı gün, cennet hayatıyla şereflenmeyi Rabbimiz cümlemize nasip etsin. Onun için ey nefsim, aç gözünü aç. Bu dünya geçici aldanışlardan ibaret. Bu dünyadayken Allah ecelini getirmemişken Allah rızası için çalış, çabala da Allah'ın hoşnutluğunu kazan. Tevbe et ve sabırlı ol. Her zaman o bilinçte, şuurda ol ki kıyamet günü için çalış. Allah rızasını kazanmak için sebatkar ol. Bu yazım böyleydi, kısa bir yazım. İnşallah faydalı olur cümlemize, hepimize. Tekraren Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.